Hepinize merhabalar. Bugün T Y T Matematik Soru Bankası'ndan metin yayınları e, nedir? Birinci dereceden denklemler üniversiteliyim testini çözeceğiz. Yani T Y T Matematik Soru Bankası'nda otuz ve otuz birinci sayfaları bugün sizlerle çözeceğiz. Evet, ilk sorumuzla başlayalım hemen. Ceviz, fındık ve bir gramlık kütlelerle aşağıdaki eşit kollu terazi dengeleri oluşturulmaktadır. Bu terazi düzeneklerinde kullanılan cevizlerin kütleleri birbirine ve fındıkların kütleleri de birbirine eşittir. Buna göre bir cevizin kütlesi ile bir fındığın kütlesinin çarpımını sormuş bize. Şimdi hemen saymaya başlayalım. İki terazi de dengede. Bir kere şu birinci terazi için konuşalım. Ee, sağ, solda bir, iki, üç, dört tane birer gram var. Artı dört tane ceviz var. Cevizin ağırlığını C ile gösterdim. dört C. üç tane de fındık var. üç F. Şimdi sağ, sağa bakıyorum. Kaç tane birer gramlık kütle var? beş tane, yani beş. iki tane ceviz var ve beş tane değil altı tane de fındık var. Bu durumda hemen e, şurayı toparlarsak iki C eksi üç F eşittir. Bu geçti buraya, nedir? bir. Birinci denklemimi oluşturdum. Şimdi şuradan hemen ikinci denklemime bakayım. Sol kefeye bakıyorum. iki artı dört ceviz artı üç fındık var. Sağ kefeye bakıyorum. üç artı beş ceviz artı bir fındık var. Hemen cevizleri bir tarafa alırsam eksi bir C, fındıkları da onun yanına alayım. Artı iki F eşittir. Bunu da bu tarafa alırsam üç eksi ikiden yine ne olacaktır? bir olacaktır. Ben burada hemen şu ikinci denklemi iki ile çarptığımda şunlar yok olacak. dört F eksi üç F'den bir F eşittir. iki artı birden üç. Fındığı bulduk. Fındık kaç grammış? üç grammış. Herhangi bir denklemde yerine yazdığımda mesela şurada iki C eksi dokuz eşittir bir. Buradan iki C on, C'de ne olacaktır? beş. Demek ki bir ceviz beş gram, bir fındık da üç gram. Bize bunların çarpımı sorulmuş. Cevabımız nedir diyoruz? on beştir diyoruz. İkinci sorumla devam ediyorum. İkinci sorum şöyle bir denklem. Ee, ben şöyle düşüneyim. ikiden şu neyi çıkarırsam iki olur? sıfırı. He, bu durumda benim şu sarıyla gösterdiğim yerin ne olduğunu göreceğim. sıfır olduğunu göreceğim. O halde ben burayı biraz toparlayayım sarı olan yere. Ee, şurayı x çarpı birden x artı iki bölü x. Paydaya bakıyorum. iki x eksi bir bölü x olacak. Buradan x'ler gidecek. Yani x artı iki bölü iki x eksi bir eşittir sıfır. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımda x eşittir x artı iki eşittir sıfır ve x eşittir ne olacaktır? Eksi iki olacaktır. Cevabım Adana. Hemen üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda şöyle bir eşitlik verilmiş. N'nin M türünden eşite sorulmuş. N'yi soruyorsa eğer sana diyor ki N'yi çek. N'yi yalnız bırak. Şimdi ben burada şöyle bir şey yapayım. Şurayı parçalayayım kalp metoduyla. N bölü M diyorum. Şu sol tarafı aynen yazayım. N bölü M artı bir bölü M artı üç. Bunu şöyle karşıya atayım. iki bölü M eksi bir bölü M'den bir bölü M geldi. Ee, şunu da karşıya atayım. Ee, bunu da bu tarafa göndereyim. bir bölü M eksi üç eşittir N bölü M artı N oldu. Şimdi ben N'yi çekecektim ya. Şu sağ tarafı N parantezine alıyorum. N parantezine aldığımda burada bir bölü M artı bir oldu. Şu sol taraftaki de işlemi yaparsam ne olacaktır? bir eksi üç M bölü M olacaktır. Şimdi sağ tarafta parantez içindeki işlemi biraz toparlayayım. Şuradan devam ediyorum. bir eksi üç M bölü M eşittir M çarpı bir M artı bir bölü M olacak. Bir de şurada ne var? Çarpı N var. Şunlar gitti. O zaman N'yi çekmek için her iki tarafı M artı bire böldüğümde N eşittir bir eksi üç M bölü M artı bir elde edilir. Yani cevabım Edirne'dir diyorum. Dördüncü sorumla devam ediyorum. Dördüncü soruda çokgen ve dairelerden oluşan aşağıdaki düzenekte daire içerisinde bulunan sayılar örnekte verildiği gibi tespit edilmektedir diyor. Hmm. Ne yapmış şöyle bir bakalım. Ee, on iki artı dört demiş, on altı. on altı çarpı üç kırk sekiz, bu şekilde yapmış. Şekildeki düzenekte A yerine kaç yazılmalıdır diyor. Şimdi bizim burada aslında e, olayı yakalamamızı istemiş bir örüntü sorusu. Mesela on iki ile neyi toplamış? dördü. Yani aradakinin aslında kenar sayısını toplamış. on altı ile neyi çarpmış? üçü. Yani aradakinin kenar sayısıyla çarpmış. Mevzu tamam. Şimdi o zaman ben şöyle tersten gideyim bilinenden. Burada kaça bölecek? Burada bir altıgen olduğuna göre bölü altı yapmış. Bölü altı eşittir iki. O zaman ben buraya ne yazacağım? on iki. on iki bölü altı eşittir iki.
Çarpı dört yapmış eşittir on iki. O zaman üç çarpı dört eşittir on iki. Sonra burada bir A var. A eksi üçgenin üç kenarı olduğu için A eksi üç eşittir üç demiş. Buradan A da ne olacaktır? altı olacaktır. Yani cevabım Bursa. Beşinci sorumuza bakalım hemen. Beşinci sorumda şöyle iki tane eşitlik verilmiş ve benim bunlardan B artı C'yi bulmam istenmiş. Şimdi bir kere benden istenen artı B. Şurada bir eksi B var. Ben şurayı eksiyle çarpsam ne olacaktır? A'lar gidecektir. Buradan B taraf tarafa da topluyorum şu an. B artı C eşittir on üç eksi yedi olacak. on üç eksi yediden cevabım altı olmuş olacak. Hemen altıncı soruya bakalım. Altıncı soruda denklemler verilmiş. X bölü Y oranını istemiş. Yani X bölü Y oranını istemişse Z'leri yok etmem lazım. Ben şöyle bir şey yapsam, Z'leri yok etmek için şurayı eksi üç ile çarpsam eksi üç Z artı üç Z gidecektir. X, x, e, X şuradan da çarptığımda artı altı x'ten yedi x oldu. iki y eksi dokuz y'den eksi yedi y oldu. Eşittir. üç eksi üçten sıfır. Yani buradan yedi x eşittir yedi y. yediler sadeleşti. X eşittir y. X yerine y yazdığımda y bölü y oranında ne olur? bir olarak bulunmuş olur. Yedinci soruma bakıyorum. Eş dikdörtgen yapışkan kağıtlardan iki tanesi yapıştırılarak şekil bir, üç tanesi yapıştırılarak şekil iki elde ediliyor. Kağıtların yapıştırılan kısımları birbirine eşit uzunlukta. Yani şu koyu yeşille gösterilen kısımlar birbirine eşit uzunluktaymış. Ee, olup elde edilen kağıtların toplam uzunlukları santimetre cinsinden e, şekilde belirtilmiş. Buna göre her bir yapışkan kağıdın uzunluğu kaç santimetredir denilmiş. Şimdi bakıyorum. Normalde şunun tamamının uzunluğuna, işte bir tanesinin uzunluğuna A desem, şu koyu yeşil kısma da B desem, aslında üst üste yapıştırılmasaydı ne olacaktı? iki A olacaktı. Ama arada üst üste yapışan iki kez sayılan B var. iki A eksi B nedir? on altıdır. Şuraya bakıyorum, bunun tamamı üç A olacaktı. Ama aradan şu kısımları çıkaracağım. İki kez sayıldı çünkü. üç A eksi iki B eşittir yirmi beş diyorum. Yapışkan kağıdın uzunluğunu, yani A'yı sormuş. Bu durumda ben B'yi yok edeyim. Şurayı bir eksi iki ile çarptığımda artı iki B eksi iki B gitti. Eksi dört A artı üç A'dan eksi A.
Eksi otuz iki artı yirmi beşten eksi yedi, A da buradan ne olacaktır? yedi olarak bulunmuş olacak. sekizinci sorumuza bakalım hemen. sekizinci soruda yine şöyle eşitlikler verilmiş ve M bölü N oranını sormuş. Ben şöyle şurayı işlem yaptığımda M çarpı N eksi bir bölü N eşittir üç geldi. İçler dışlar çarpımı yaptım. Buradan M çarpı N eksi bir eşittir üç N. Aynı şeyi burada uyguluyorum. M çarpı N eksi bir bölü M eşittir. Buradan da ne geldi? bir bölü iki. Yine içler dışlar çarpımı yapıp burada M N eksi biri bulmuşum ya. Burada da M N eksi biri çeksem iki çarpı M N eksi bir eşittir M'dir. E, M N eksi bir neye eşitti bakın? üç N'ye eşit. Bu durumda altı N eşittir M. M yerine altı N yazarsam bunların birbirine oranı altı olarak bulunmuş olacak. Hemen dokuzuncu sorumuza bakıyoruz. Şimdi dokuzuncu soruda A ve B sıfırdan farklı birer tam sayı olmak üzere şu denkleminin katsayıları toplamı denklemi sağlamaktadır diyor. Şimdi bunun katsayıları toplamı ne? Bir A bir de B var. O zaman A artı B denklemi sağlıyormuş. Bu ne anlama geliyor? Demek ki x yerine A artı B yazdığımda sonuç tam çıkıyor. Sonuç sağlanıyor. Ben burayı biraz oynayayım bakalım. Neler olacak? Şuradan A kare artı A B artı B eşittir sıfır. Şimdi şöyle yapalım. A parantezini alsam şurayı ne olacaktır? A artı B. Hatta şöyle A parantezini almayalım. Zaten başa dönmüş oluruz. Şurayı B parantezine alalım. Ee, şunu da karşıya atalım. B parantezine aldığımda burada ne kaldı? A artı bir kaldı. Eşittir eksi A kare. Şimdi B'yi çekersem ben eksi A kare bölü A artı bir şeklinde bir eşitlik elde etmiş olacağım. Ama benim için önemli olan ne? A ve B yerine, A yerine öyle sayılar vermeliyim ki B de tam sayı çıksın. Burada mesela A yerine bir verseniz ne olacaktır? Eksi bir bölü iki gibi bir şey. iki verseniz eksi dört bölü üç gibi bir şey. Yani bu bir türlü tam sayıyı yakalamanız mümkün değil. A yerine birazcık da negatif bir sayı versem, sıfırdan farklı diyor, sıfır veremiyorum. Eksi bir versem payda sıfır olur, veremem. Eksi iki versem mesela, eksi ikinin karesi dört. Şöyle eksi dört bakalım.
E, A eşittir eksi, eksi iki için eksi dört oldu bölü eksi bir olmuş oldu. Yani B dört olmuş oldu. A da ne? Eksi iki. Tam sayı olacak şekilde sağlamış olduk. A çarpı B çarpımını sormuş. Cevap da nedir diyoruz? Eksi sekizdir diyoruz ve onuncu soruyla devam ediyoruz. Evet, bir kırtasiyede satılmakta olan çıtalardan rengi aynı olanların boyları birbirine eşitmiş. Ee, üç mavi, bir kırmızı çıta uçuca konulduğunda ne olmuş? dokuz birim. Bir mavi, üç kırmızı çıta ucuca konulduğunda on beş birim. Bir dakika, ben şuna geçmiyorum. Çünkü bunlar ikisi de M ve K cinsinden. Hemen ben M ve K'yı bulayım. Ondan sonra devam edeyim. Ee, bakalım. Şurayı eksi üç ile çarpsam K'ları yok etmiş olurum. Eksi dokuz M artı bir M eksi sekiz M olacak. Eksi yirmi yedi artı on beşten eksi on iki olacak. Her iki tarafı eksi dörde böldüm iki, eksi dörde böldüm üç. Yani e, bir mavi kaç olacak? üç bölü iki birim olmuş olacak. Bir mavi üç bölü iki birim. Bir mavi üç bölü iki birimse yerine yazalım. Şu ikinci denklemde yerine yazıyorum. üç bölü iki artı üç K eşittir on beş. At karşıya üç K eşittir on beş eksi üç bölü iki. iki çarpı on beş otuz. otuz eksi üç yirmi yedi. üç K eşittir yirmi yedi bölü ikiden. K da ne olacaktır sadeleştirdiğimde dokuz bölü iki. Ama bana kaç tane K lazım? iki tane. O zaman iki çarpı dokuz bölü ikiden iki kırmızı da kaç santimetre ya da kaç birim eder? dokuz birim de buradan geldi. Şimdi devam ediyorum. üç sarı ve bir kırmızı. üç sarı. E, kırmızı da kaçtı zaten? dokuz bölü iki idi. Bunlar da ucuca konduğunda on iki birim oluyormuş. At karşıya üç S eşittir on iki eksi dokuz bölü iki çarp on iki çarpı iki yirmi dört. yirmi dört eksi dokuz on beş. on beş bölü iki. üç sarı on beş bölü iki ise hemen sadeleştirdim. Bir sarı da beş bölü iki. Burası da beş bölü iki oldu. Tamam, beş bölü iki burada. üç bölü iki burada. sekiz bölü iki yani dört. dokuz da burada. Cevabım kaç olmuş olur? on üç olmuş olur. Hemen on birinci soruyla devam ediyoruz.
Evet, on birinci soruda diyor ki bir ofiste çalışan on iki kişinin her biri e, günlük en az bir, en fazla üç dosya inceleyebilmektedir. Ve pazartesi günü de iki dosya ve üç dosya inceleyenlerin incelediği toplam dosya sayısı, bak toplam dosya sayısı on ikidir demiş. Şimdi pazartesi günü ele alalım. Bir dosya diyelim, iki dosya ve üç dosya diyelim. Şimdi bakıyorum. Şimdi şu şartı sağlamaya çalışacağım. Ee, nedir? iki dosya ve üç dosya inceleyenlerin e, incelediği toplam dosya sayısının on iki olmasına çalışacağım. Mesela ben şöyle desem, üç dosya inceleyen dört kişi olsa, e, on iki dosyayı tamamladım mı? Tamamladım. dört kere üç on iki oldu. O zaman iki dosya inceleyen sıfır kişi olacak. Çünkü bu ikisinin toplamı on iki olacak. Peki toplamda hani on iki kişi mi vardı? Ve her biri günlük en az bir dosya incelememiş miydi? Evet. O zaman toplam on iki kişi varsa dört kişiyi burada kullandım. sekizi de buraya geldi. Tamam. Ben başka şu iki dosyada şu ikisinde on ikiyi daha farklı nasıl elde ederim? Mesela şuraya iki versem iki kere üç altı dosya incelendi. Geriye altı dosya kaldı. O zaman buraya da üç veriyorum. Ne yaptık? üç kere iki altı, iki kere üç altı. Tamam, on iki dosyayı tamamladım. Peki kişi olarak da on ikiyi tamamlamam lazım. Ofiste on iki kişiler. iki burada, üç burada. Kaç etti? beş. on iki olması için buraya da yedi kişi verdim. Ee, şimdi bir de başka. Mesela e, başka on ikiyi nasıl elde edebilirim? Hemen onu düşünüyorum. Şuraya mesela sıfır versem, üç dosya inceleyen sıfır kişi olsa, he, on iki dosyayı tamamlayabilmem için buraya altı kişi veririm. E, toplamda da on iki kişiyi tamamlamam lazım da burası da altı olmuş olur. Tamamdır. Şöyle bakıyoruz şimdi, öncülleri inceliyoruz. Birinci öncüle bakalım. Pazartesi günü iki dosya inceleyenlerin sayısı üç dosya inceleyenlerin sayısından büyüktür demiş. Aha da küçük olduğu durum da var. Hani hangisi kesinlikle doğrudur diyor. bire ele. Şimdi ikinciye bakıyorum. Pazartesi günü bir dosya inceleyenlerin sayısı iki ve üç dosya inceleyenlerin toplam sayısına eşittir. Bakıyorum. Pazartesi günü bir dosya inceleyenlerin sayısı iki ve üç dosya inceleyenlerin toplam sayısına eşittir demiş.
Bu Çağatay abi.
Evet, ikinci öncüle bakalım. Pazartesi günü bir dosya inceleyenlerin sayısı iki ve üç dosya inceleyenlerin toplam sayısından daha az değildir demiş. Hakikaten baktığımızda bir dosya inceleyenlerin sayısı mesela şuraya bakarsak diğerlerinin toplamından az değil. Burada da aynı şekilde, burada da aynı şekilde. O yüzden iki doğrudur diyoruz. Üçüncü öncüle bakıyoruz. Pazartesi günü bir dosya inceleyenlerin sayısı üç dosya inceleyenlerin sayısından küçüktür demiş. Hayır, mesela şurada küçük falan değil. Yine diğerlerinde de. O zaman üçü de eledik. Bu durumda cevabım nedir diyorum. Yalnız ikidir diyorum. Evet, dördüncü testin de böylelikle sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Bay bay.